Sizlere Türkçenin en güçlü kelimelerinden birini söyleyeyim mi?
Ice cream, bring that ice, boy. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spy, ayy, look me in my eyes.
Selam dostlarım, ben Umut. Bugün sizlere kullanmış olduğum config'i paylaşacağım. Arkadaşlar, config'in bütün ayarları tek tek denendi ve yasaklı hiçbir kod bulunmuyor. Bu ne demek? Yani sizden TV alındığında, config'e bakıldığında sizi banlayacak hiçbir kod yok. Yani alias kodu gibi yasaklı kodlar bulunmuyor config'imizde. Link açıklama kısmında bulunuyor. Ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz diyelim ve çoğunuz biliyor olsanız da dosyayı nereye atacağını bilmeyen arkadaşlar için göstermek istiyorum. Dosyamızı indirdiğimizde şöyle bir RAR dosyası gelecek. Buna sağ tıklayıp klasöre çıkartıyoruz arkadaşlar. Buradan klasörümüze giriyoruz ve config'imiz karşımıza geliyor. Bunu sağ tıklayıp kopyala diyoruz arkadaşlar. Öncelikle Steam kullanıcılar için göstereceğim. Steam'inize girip kütüphane diyorsunuz. Buradan Counter'a gelip sağ basıp özellikler diyoruz. Buradan yerel dosyalar, yerel dosyalara göz at diyoruz ve C-Strike'ın içine girip buraya sağ basıp yapıştır diyoruz. Aynısı bende var. Dediğim gibi kendi kullanmış olduğum config buraya attıktan sonra oyuna girip aktif edeceksiniz. Birazdan onu da göstereceğim. Şimdi No Steam kullanıcıları arkadaşlar, No Steam kullananlar Counter'ına sağ tıklıyor ve özellikler deyip dosya konumuna geçiyor. Mesela Valorant'a sağ tıklayalım. Özellikler diyorum. Buradan zaten direkt kısa yol kısmından dosya konumuna gidebilirsiniz. Yine dosya konumuna gittiğinizde C-Strike'a girip oraya config'i atıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra yapacağımız işlem oyuna girmek. Evet, oyuna geçtikten sonra konsol açıp exec javeed.cfg yazdığımızda config'imiz aktif oluyor arkadaşlar. Bundan sonra sunucumuza geçip oyunumuzu oynayabiliriz. Evet dostlarım, bir sunucuya girdik. Bu arada sunucuya girdiğimizde config'i tekrar aktif etmekte fayda var. Çünkü bazı sunucular kendi rate ayarlarını sabitleyebiliyorlar oyunculara. Yani konsola girip tekrardan bunu yazdığınızda, sunucuya girdiğinizde sizin için daha faydalı olacaktır diyelim ve şimdi biraz daha oynanış videosuna geçelim.